Evet, şu anda Gemerek Belediyesi binası önündeyiz. Gemerek Belediyesi'nde dün Gemerek Belediyesi, Belediyesi tarafından e, kadrolu olan üç vatandaşımız işten çıkarılmış bulunmakta. Bu üç vatandaşımız da e, sağlıklı vatandaşlarımız değil, kendileri e, sakat. E, neden çıkarıldıklarını, neden sebep olduğunu kendilerinden öğreneceğiz. E, sırasıyla e, Hacı Ömer Yol, Yavuz Şenen, Levent Durukan vatandaşlarımız. Evet Hacı Ömer Bey, sizle başlayalım. Önce kendinizi bir tanıtır mısınız?
Efendim ben, ben Hacı Ömer Yol, Gemerek Belediyesi'nde önce iki bin on ikide geçici olarak çalışıyordum. Özürlü geçici olarak çalıştığım, çalışıyordum. Giden İrfan Sarıkaya, Gemerek Belediye Başkanı AK Parti döneminde özürlü olarak üçüncü ayın yirmi dördünde kadroya geçtim. Özürlü kadrosundan nihai listeyle İşkur İl Müdürlüğü tarafından kadroya geçtim. Bu yirmi kadroya geçtim. Özürlü iş bulma tarafından geçtim ama bu yasal hakkın neredeyse git istediğin yerde ara.
Evet.
Benim çıkışımı verdi. Benim beş tane çocuğum var efendim. Ben, ben mağdurum.
Çıkış sebebi nedir?
Çıkışsa ben benim işi askıya aldı diye bana çıkış verdi. Ama ben kadrolu olduğum için ben bu haktan yararlanmıyorum. Beni geçici olarak gösteriyorlar. Devletin verdiği yasadan yararlanarak kadrolu olarak çalışıyorum diye ama beni geçiciden gösterdiği çıkış verdi. Beni mağdur ediyor. Bildiğin yere git kafanı taşa vur diyor. Ben de Sayın Başbakanımız, Sayın ve vekillerimizden, Sayın Ali Turan'dan, ben bunlardan elimizden gelen göstermelerini bekliyorum.
Evet. Peki e, gerekli e, yerlere müracaatınızı yaptınız mı?
Evet yaptım, mahkemeye verdim.
İş, iş mahkemesine.
Evet, iş mahkemesine verdim, dava açtım.
Nöbetçi iş mahkemesine.
Nöbetçi mahkemesine dava açtım. Başkasından para aldım. Maddi durumum olmadığı için beş yüz altı yüz milyon lira para aldım. Borç. Gittim dava açtım. Oradan Çalışma Bakanlığı'na dava açtım. Bunlar git bildiğin yere başını vur diyor. Efendim beni mağdur ediyorlar.
Evet. Ee, diğer yanında Yavuz Bey. Yavuz Bey, siz de aynı mağdur durumdasınız.
Evet, biz de aynı mağdur durumdayız.
Sizin ağzınızdan da sizi dinleyelim.
Evet efendim, biz de arkadaşımın dediği gibi biz bu şeyle geldik, bu işe girdik. Devletimize vermiş olduğu hak, özürlü kadrosundan, geçici işçiden biz bu işe başladık. Ama diğer başkanımız bize yardımcı oldu. İşkur'a bizim isteklerimizi istedi. Kurayla ben sözlü mülakatına girdim işe. Ve gelen bu şimdiki başkanımız bizi işten kovdu.
Peki şimdi siz önceki hangi partidendi, şimdi hangi partiden?
Önceki parti AK Parti'ydi. Bizi işe aldı. Devletin kanalıyla şundan bundan bize yardımcı oldu. Bizi özürlü, üç özürlü işe aldı. Bu gelen başkanımız da Büyük Birliğin başkanı bizi işten kovdu. Gidin, kanuni yolunuz açık, ben size işe almıyorum. Gidin müracaat edin, kanununuzu mahkemeye verin, açın. Biz mağduruk. Benim iki çocuğum var. Benim yapacak bu saatten sonra bir işim yok. Benim tek kolum yok. Tek kolum protez.
Evet.
Protez. Ben ne yapayım?
Görüyoruz. Görüyoruz.
Ben devlet büyüklerimden ben yardım bekliyorum.
Göster protestlerini. Evet.
Başbakanımızdan, Milli Savunma Bakanımızdan, vekillerimizden bizi duymalarını istiyorum. Valimizden, her hangi kapıya gittiyse kovulduk.
Peki belediye başkanı size çıkarması için herhangi bir yazı, tebliğ veyahut da hakkınızda e, iadeli taahhütlü bir mektup falan
Evet.
Yok, göndermedi.
gönderdi mi?
İmzalayın.
Belediyede duruyor. Bize gelin burada imzalayın dedi. Oradaki arkadaşım biri de hatta bana kafa tuttu. Ben imzalamıyorum dedi. İmzalamazsan dedi imzalama. Senin çıkışın verildi.
Peki imzala, neyi imzalayacaksınız? Önünüze okumadan imza atılmaz.
Çıkışını imzala diyor. Ben okudum. Geçici sürece askıya alınmıştır. beş ay yirmi dokuz dolmuş, askıya alınmıştır. Buranın Gemerek Belediyesi'nin muhasebecisi bizi geçici işçiden düşürüp daimi işçiye geçirmemiş.
Peki siz kadrolu işçisiniz.
Evet.
Bizi geçirmemiş.
Kadrolu işçi nasıl oluyor beş yirmi dokuzda?
Geçirme.
Geçirmemiş. Muhasebecisi geçirmemiş. Gemerek Belediyesi muhasebecisi. Bizi daimi işçiye geçirmemiş. Bizi geçici işçiden devam ettirmiş.
Ama sizin e, ama sizin kadroya girdiğiniz elinizde kağıtlarınız var.
Bu evet.
Var. Bütün belgelerimiz var.
Belge İşkur İl Müdürlüğü
Belgeleriniz var.
Var.
tarafından var.
Bunu mahkemeye de sunduk.
Evet.
Bütün belgelerimiz var yani.
Kadrolu bir işçiyi nasıl beş yirmi dokuzdan göstermiş?
Çıkarıyor efendim, ben çıkarıyorum diyor.
Onun da cevabını tabii ki mahkemeler çözecektir.
Ben çıkarıyorum diyor. Devlet de benim, hükümet de benim, ben çıkarıyorum diyor.
Allah Allah, ne güzel.
Bizi çıkarttı, mağdur etti.
Efendim biz psikiyatri hap kullanıyoruz.
Bir saniye.
O duruma geldik.
Evet, şimdi e, diğer arkadaşımız Levent Durkan Bey ile de görüşelim. Levent Bey, e, siz de mağdur durumdasınız. Arkadaşların anlattığı gibi. E, bir de sizin ağzınızdan dinleyelim.
Arkadaşların dediği gibi, arkadaşların mağdur olduğum için devletten aldığım örgülü iş kolundan e, sınava girdiğimden arkadaşlarını çekti, katıldığımdan bu vatandaşın yani bir devletten aldığım kadro geçici olarak göstermiş bize.
Evet.
Geçici olarak şiittiğimden alt yani üç ay A S P'de çalıştığım için haklarımızı yatırmadığım için zaten devletin yapmadığı şeyi devletten gösteriyor bize. O haklarımızı beş ay yirmi dokuz, şey yirmi dokuz gün dolduğu gün işten atılmış oluyor.
Peki sizi kadrolu nasıl oluyor da sizi beş ay yirmi dokuzdan gösterebiliyor?
Paramızı da vermiyor.
Böyle bir
Efendim
Böyle oluyor.
şey olur mu kadrolu işçinin?
bilmiyorum, buranın güç de bizik diyor, şey de bizik diyor. Biz ne yapacaksak bilemiyoruz. Şaş.
Hayır, burada bir e, şeylik vardır. Tabii ki adalet e, bunun en güzel örneğini gösterecek.
İnşallah, inşallah.
Sizleri e, geri e, iade
Bekliyoruz. Biz devlet büyüklerimizden yardım bekliyoruz.
He. Devletten yardım.
iade eder.
İnşallah.
İnşallah.
Müracaatınızı yaptınız bugün.
Sayın vekilimizden
Evet.
E, e, peki e, Dünden itibaren size.
Evet. Belediye gelmeyin dedi efendim.
Dünden itibaren.
Belediyenin kenarına bile yanaşmayın ama biz kadrolu olduğumuz için yanına yaklaşmayın. Biz oraya varıyoruz. Şu anda tutanak mı yazar, tutanak mı yazmaz. Belediyenin kenarına bile yaklaşmayın dedi.
Hayır, kadrolu işçisiniz. Mecburen işe gelmek mecburiyetindesiniz.
Evet.
Size tebliğ edilmemiş herhangi bir yazı yok.
Evet. Evet.
Lafla, sözde olmaz. Tebliğ edecekse e, iade posta kanalıyla iade taahhütlü gönderilir.
Evet. Bildiğiniz yere gidin diyor.
Evet.
Bildiğiniz yere gidin, başınızı taşın üstüne koyun.
E, şu anda e, arkadaşları dinledik.
Efendim.
Hacımer Yol, Yavuz Şenen, Levent Durukan, üç vatandaşımız, Gemerekli vatandaşımız, mağdur vatandaşımız.
Sayın vekilimden, sayın hepsinden yardım bekliyorum.
Bunlar Gemerek Belediyesi'nin, şu anki Gemerek Belediyesi Büyük Birlik Partisi'nden Türkiye'de e, zannedersem iki tane çıkarmıştır ilçe belediye başkanı. Bir tanesi de Gemerek'tir. Sivas ili Gemerek ilçesidir. Burada bu insanlar mağdur durumda, çolukları çocukları vardır. Ekmek götürmek için e, sakat, başka yerde çalışacak durumları yoktur. Kazma kürekte çalışacak bir durumları yoktur. E, zaten e, arkadaşın e, Yavuz Şenen arkadaşın da e, kolu protez takılmıştır. Kendisi de e, gösterdi protez olduğu, resmen kolu yok. Tek kolla e, sağ kolu yok. Maalesef sol koluyla iş yapıyor. E, siz belediyede ne olarak çalışıyordunuz Yavuz Bey?
Belediyede ben kilit taş ustası olarak çalışıyordum. Ben ustalık belgem yok ama taş yapıyorum ben.
Evet.
Ben oradan işimden aldı, kovdu.
Evet.
Ben taş yapıyorum.
Ben inşaat işlerinde çalışıyordum efendim.
Hacımer Bey, siz ne yapıyordunuz?
Ben şu
Ee, siz e, Levent Bey
İnşaat işlerinde.
bu şey.
su tesisatında çalışıyordunuz. Evet, buradan e, vatandaş sesleniyor. Bu sese değerli e, Türkiye Cumhuriyeti Başbakanımız Sayın Erdoğan, e, değerli Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül Bey, Milli Savunma Bakanımız
İsmet Yılmaz.
İsmet Yılmaz Bey.
İsmet Bey, İsmet Yılmaz Bey ve Sivas Milletvekilleri e, bir an evvel sizlerin bu e, sesinize kulak verirler ve tekrar işinize
Ali Turan.
İnşallah.
İnşallah.
dönersiniz. Evet, Gemerek'ten, Gemerek Belediyesi önünden, Gemerek Belediyesi önünden e, bu röportajı yaptık. Kendileri davet üzerine geldik buraya. Üç vatandaşımızın daveti üzerine geldik.
Evet.
Kendileriyle röportaj yaptık. E, ben Şarlova muhabiri e, Güner Sağırkaya. Kendileri mağduriyetinden dolayı bizler de görevimizi yapıyoruz. Buradan herkese, bütün herkese saygılarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz.